Senelerce Şeb-i Arus'a gelip veya Mevlevi ayini seyredip böyle güzel bir şey yap, ne hoştu deyip çıkmak gitmek var. Ama şöyle bir düşünelim arkadaşlar, kardeşler, canlar. Bu büyük zatlar sadece bu olsun diye mi sema ayini yapmışlar? Koca koca insanlar, büyük büyük veliler. Yani burada gelsinler bizi seyretsin millet, ondan sonra çıkıp gitsin diye bunu yapmış olabilirler mi? Herhangi bir sanatçı bile bunu murad etmez. Bir şey geçirmeye çalışır. Koskoca pir, onun yolunu temsil eden bu büyük zatlar, işinde, gücünde, ilminde tebarüz etmiş güzel insanlar. Bunlar böyle bir şey yapmış olabilirler mi? Hayır. Sema ne demektir? Bu soruyu sadece biz sormamışız. Bunu anlatma ihtiyacını sadece biz hissetmemişiz. Bakın Hazreti Mevlana'nın bu Kuddise Sirruhu sema nedir bilir misin diye gazeli var. Yani anlayan anlasın biz yapalım dememiş. Sema nedir bilir misin diye anlatmaya çalışmış. Sema, bakın bunları da sizler için yaptırdık. Burada icra edilirken bir şeyleri de oradan alın, alın, siz de rahat edin, siz de anlayın. Anladığınızı bir daha gözden geçirin diye. İşitmekten geliyor. Neyi işitmek? Bu dursun. Hemen şöyle bir şey tanım da yapalım arkasından. Sema, sema, kainatta her şey dönmekte, hepsi bir devri daim içerisinde, varoluş yok oluş içerisinde kendi ömrünü, vazifesini tamamlamaya çalışmakta, bilerek veya bilmeyerek, hepsi ses çıkartmakta, zahiren duyduğumuz bir ses var, bir titreşim var. Ama bir de duymadığımız bir zikir var. Her şey zikrediyor. Her şey devri daim ediyor. Ve bu alem içerisinde onlar işlerini bir şekilde yaparken bir de eşref-i mahluk insan var. İnsan bu daima dönen devranda, her şeyin zikrettiği bu kervanda şuuruyla dönen, şuuruyla dönümünü, devrini tamamlayan ve zikreden bir mahluk. Ve Allah'ın seçmiş olduğu mahluk. İşte sema bunu anlatıyor. Sema bir zikir midir? Zikirdir. Değil midir? Değildir. Kime göre? Bu terbiyeyi alan için zikirdir. Bu terbiyeyi bilmeyen için, insan için folklordur, dönmedir.
Arz edebiliyor muyum? La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bu manaya gönül veren için bu bir zikirdir. Bazısı için terapidir. Arz edebiliyor muyum? Mesele bu. Semane, dün de anlattık. Belki dün teşrif eden seyircilerimiz de vardı. Hazreti Pir buyuruyor ki sema nedir bilir misin? Biliyor musun sema nedir? Biliyoruz. Ha, öyle değil diyor bak. Sema, lütfen dikkatli dinleyin. Sema nedir biliyor musun? Sema, Allah Teala seni dünyaya indirecek şekilde ruhlar aleminden ve onun öncesinden her şeyini programladıktan sonra dünyaya gelmeden önceki son safhada ruhlar alemindeyken son kontrolün yapıldı. Yükleneni almış mı? Nasıl? Elestu bi rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kullar, ruhlar bela dedi. Evet ya Rabbi, biz senin Rabbimiz olmadığını asla düşünemeyiz. Sen bizim Rabbimizsin manasına bela dediler. Hazreti Mevlana diyor ki sema, işte o Elest bezmindeki hadiseyi sadece kitaptan okumayın. Sema, kalp gözüyle, bu baş gözüyle değil, baş kulağıyla değil, kalp kulağıyla işitip Allah benimle konuşuyor, ben senin Rabbin değil miyim diye soruyor. Bu soru karşısında bela, bela, Rabbim diye vecde gelip dönmektir diyor. Ben demiyorum. Ben anlatmıyorum. Hazreti Pir öyle söylüyor. Folklor müymüş bu? Sema bir eğitim şeklidir. Sema, öncemiz, sonramız ve şu andaki hayatımızdaki kulluk maceramızı size kırk beş dakikada, bir saatte gösteren bir merasimdir. Buradan al alacağını buna göre tekrar bir kendini kontrol et demektir sema.